He, tamam.
O taşı alsana oradan Kerim. Selamlar arkadaşlar. iki bin on sekizde almış olduğumuz arazimiz üzerinde trapez saçtan ve demir iskeletten oluşan bir sınırımızı kapatma işlemi yapacağız.
Gelirse sen çekersin, bende kalır. Şey, sen çekersin bunu gelirse. Sana veririm, böyle hazır açık zaten.
Duvar işlemi de diyebiliriz ama trapez saçtan yapacağız ve demir kırka kırk demirlerden yapacağız bunu. Ee, bu gördüğünüz bina ile ilgili bizim arsamızda yaklaşık kırk beş yıldır bir işgal ve
Seyyar da maşallah bayağı uzun ha. Var var elli metre.
yer tecavüzü yapılmaktaymış. Bizden önceki sahiplerinden alakalı. Yan parseldeki yaşayan komşumuzun e, dedesi, babası kendisine de intikal eden bu süreçte mahkemelik süreçlerimiz oldu. Kendisiyle iletişim kurarak, konuşarak işimizi çözemedik. Çeşitli teklifler yaptık kendisine. Ee, dedik ki kardeşim, işgal ettiğiniz arsamızın iki yüz elli metrekare olan kısmını size satışını yapalım. Siz kendi mevcut binanızı kullanmaya devam edin diye bir teklifte bulunduk.
Kablonun uzun olması da işe yarıyor değil mi?
İlginçtir, bu teklife yanaşmadılar. Sonrasında dedik kardeşim, ikinci bir teklif olarak bu gördüğünüz taş yapıyı, bina yapıyı sökün. Kullanabileceğiniz malzemenizi kullanın, kullanamayacağınızı atın, kullanın, enkazınızı götürün kardeşim dedik. Bizim arazimizi işgal ettiğiniz yere bize teslim edin. Tabii bizim amacımız hırgür ya da şiddet uygulayarak yeri sıkıntısını çözmek değil. Yapımız gereği iletişim kurarak, müzakere ederek, komşu ilişkisini kurarak işimizi çözmek istedik. Tabii ki buna yanaşmadılar.
Ee, kendileri de kavgacı bir yapıları yok. Fakat işi çözmek için de hiçbir adım atmadılar.
Uzun kablomuz olmasa sıkıntı işte, değil mi? Elektriği nereden bulacaksın?
Yani yan parselde bir boş arsa var, bizim diğer yanımızda kalıyor.
Nereden?
Dedim ki o parselden, arsadan bana iki yüz elli metrekare yer alın. Ben de size bu işgal ettiğiniz arsayı, madem yapınız var, binanız var, orayı size terk edeyim. Kullanın. Buna da sessiz kaldılar. Cevap yok. İletişim kurduğumuzda. Ya kardeşim nasıl çözeceğiz bu işi? Parayla sana satayım. Yok. E yerimizi yık. Temizle, bize altındaki toprağı bırak. Ona da yanaşmadılar.
Hı?
iki metreden yirmi üç çık.
Böylelikle mahkeme süreci
Kaç kalıyor?
iki yüzden yirmi üç çıkarsan yüz altmış yedi.
başladı. Fakat bizden önce kendileri hızlı davranarak avukata vekalet verdikleri için
iki yüzden yirmi üç çıkınca değil mi Abdullah?
müzakere sürecindeyken bu arkadaşlar bize mahkeme açmışlar.
iki yüzden yirmi üç çıkartınca yüz altmış yedi.
Yani iyi niyetimizi suistimal ederek avukata verdikleri vekalet üzerinden, tabii kendileri o kadar kapsamlı işin hukuki boyutunu bilmiyorlar.
Hı? yüz yetmiş yedi mi? Ben şimdi kafam dalgın ya.
Avukata vekalet verdikleri için avukat bu işin e, fırıldaklığını diyelim, üçkağıtçılığını, her şeyine hakim olduğu için konu bizden önce bize dava açtılar. Tabii ki bu davada elimize evrak ulaşmadı bizim. E-Devlet'ten baktığımızda e, mahkeme tarihi var, dava görülmüş. Biz tabii şaşırdık. E, mahkemeden sonra bir hafta sonra gittiğimizde mahkemeye aldık evrakımızı.
Gözlük falan gerekmez mi, kaynak gözlüğü? Gözünü almasın.
İlk dava görüldüğünde, ilk mahkeme celse görüldüğünde dava sonuçlanmış.
Gerçi kaynak değil o, kesiyorsun. Ne olur ne olmaz, tak abi, boş ver.
Hakim zaman aşımından dolayı, delil yetersizliğinden dolayı bize karşı açtıkları davayı reddetmiş. Ve bu dava da altındaki araziyi ücretsiz bir şekilde kendi tapularına kayıt yaptırmak için dilekçe vermişler.
Şimdi o biz demirleri takarken gelir traktör çıkar. Durur o.
Şöyle ifade etmişler. Burası daha önceden bizimdi. Kadastro geçmeden önce bize aitti. Kadastro yanlışlık hata yapmış. Bizim parselimizi yan komşuya vermiş diye itirazda bulunup dilekçe yazmışlar.
Yok, adam dedi ya problem çıkarsa ara verin abi. Belki geçerken bile uğrar.
Tüm masrafları da bize ödetmek
Kim onlar? Kendileri bilir abi.
şartıyla bu davayı da devam ettirmişler. Tabii ki hakim de delillere bakıyor, sürece bakıyor.
Adam zaten bu mevzulardan haberi var jandarma.
Ee, burada diyor bir şark kurnazlığı var.
Buraları bildiği için bu konuyu aynı komutanla görüşsün.
Burada bir üçkağıtçılık olduğunu hissediyor, anlıyor.
Buranın sorumlusu oymuş.
Ee, zaman aşımından dolayı iptal ediyor davayı.
Ağası.
Böyle bir dava açamazsınız.
Assubay.
Biliyor musun onun terazi?
Biz tabii böyle bir sonucu öğrenince sevindik.
Terazi vereyim abi.
Ee, o arada kendimiz noterden ihtar çektik. Bu ihtarda resmi olarak taleplerimizi ilettik. Yerimizi boşaltmasını, yerimizi teslim etmesini ilettik kendilerine. Tabii ki hiçbir cevap yok. Yani geri dönüş de olmadı. Bununla birlikte biz bir ay, iki ay sonra mahkemeye başvuru yaptık. Tapulu taşınmaz üzerindeki e, hakkımızı tescil ettirecek şekilde tekrardan bu binanın konumunu da anlatarak, işgalden bahsederek davamızı başlattık. Fakat birkaç ay sonra e, bu yan komşumuzun babası, davayı açtığımız kişi tapu sahibi olduğu için babası vefat etti. Vefat etti. Sonrasında ben aradım yan komşuyu, elli yaşlarında bir arkadaş. Dedim başınız sağ olsun, işte Allah rahmet eylesin, nasıl oldu, nasıl bitti derken konuyu gerçek anlamında konuya getirdim. Dedim kardeşim bak biz burada komşuyuz. Davamız var biliyorsunuz. Gelin burayı biz birlikte anlaşarak konuşarak çözelim. Ya yeri terk et kardeşim, ya teklifim geçerli, al sök götür binanı, ya bana yandan arsa al. Yok abi işte mahkeme süreci bekleyelim bakalım ne olacak. Bize mahkeme aramızı bulsun, mahkeme karar versin. Dedim kardeşim bak sen beni meşgul ediyorsun, sen beni sürekli e, oyalıyorsun. Bu mahkeme sonucunda dedim ben sana geriye dönük ecri misil davası açacağım. Geriye dönük ben sana dava açacağım. Kira talep edeceğim. Tazminat da talep edeceğim. Ve dedim yani ne gerek var böyle şeylere kardeşim? Komşu komşuya burada işimizi çözelim.
Üstüne gelmesin.
Madem senin baban bu işin resmi sorumlusuydu. Baba rahmetli oldu. Sizinle çözelim. Baktım ki mirasın intikal ettiği bu kişiler üç dört tane de kız kardeşleri var, ablası kız kardeşi. Onlar da aynı dedelerinin babalarının yollarından devam ederek bu işgal konusuna sahip çıkıyorlar. Açıkçası ben de haklı olarak bu binaya kesinlikle para vermeyi istemedim.
Köyde hiç çatışma lazım. Aynen.
Çünkü şöyle söyleyeyim, hiçbir iyi niyet göremedim.
Toplayayım toplayayım bir araya getireyim.
Hiçbir uzlaşmaya yaklaşma göremedim. Anlayış göremedim. İşgali bile bile severek, isteyerek devam ettirdiler. Babaları rahmetli oldu. Yine devam ettirdiler. Sonrasında tabii ki bizim davamız baba rahmetli olduğu için mirasçılarla yola devam etmemiz gerekti. E, tekrardan mirasçılara Veraset çıkarttık. Verasetleri götürdük mahkemeye, tekrar dilekçeyle başvuruda bulunduk. Onları mahkemeye, davaya dahil ettik. Derken süreç iki bin yirmi bir.
Anahtarı var bende. Kapalı da anahtarla istersen vereyim.
Ee, önümüzdeki zamanlarda bir mahkememiz daha var. Bizim açtığımız davayla ilgili. Fakat bu arkadaşların avukatı rahat durmamış. iki bin yirminin Temmuz, Ağustos civarlarında bize tekrar bir dava daha açmışlar. Bilgimiz yoktu. E-Devlet'ten gördük. Bu sefer daha farkında davrandık konuyu yakından takip ettiğimiz için. Ee, konu da şu. Açtıkları dava taşkın bina nedeniyle bize dava açmışlar. Yani yaptıkları kendi mevcut binaları sözde bir kısmı, küçük bir kısmı bizim arsamıza taşmış. Biz de çözüme yanaşmamışız. Bunlar taşkın bina davası açarak mahkemeden yardım istiyorlar. İşte taşan kısmının resmi rakamını bize neyse ödeyip arsayı, binayı kendi tapularına tescil ettirmek istiyorlar. Amaçları bu. Fakat taşkın bina olabilmesi için yapılmış olan binanın yüzde sekseni, yüzde doksanı kendi imarlı tapulu alanı içerisinde olması gerekiyor ki bana taşkın bina davası açabilsinler. E şimdi sen kardeşim komple binayı yan parselin arazisine yapmışsın ve şu gördüğünüz boş alan, demirlerin sol tarafı, koridor alanı da bana ait. Defalarca iletişim kurmamıza rağmen hiçbir çözüme yanaşmamışsınız ve halen pişkin bir şekilde avukatınız aracılığıyla bize taşkın bina davası açmışsınız. Bu bizi madden ve manen gerçekten çok meşgul etti ve üzdü. Ama bu işi çözmek istediğim için de üzerinde devam ettim. Kesinlikle geri vites yapmadım ya da satmaya çalışmadım yerimi. En son bu açtıkları dava içerisinde gittik, davaya katıldık. Ee, hakim hemen dedi bilirkişi şu tarihte gönderiyorum, müsait misiniz, orada bulunabilir misiniz? Tabii ki dedim, bilirkişi geldiğinde orada bulunabiliriz. Bilirkişi heyeti geldiği gün oradaydık. Bilirkişi geldi ve şöyle söyledi. Arkadaş siz burayı ne zaman yaptınız? bin dokuz yüz yetmiş beşte. Buradan ne zaman kadastroya geçti biliyor musunuz? İşte bin dokuz yüz elli beşte. Yan komşuma dönerek dedi ki tam tamına yirmi yıl sonra bilerek dedi buraya bina yapmışsınız diye bir mesaj verdi. Sadece yorum yapmadı. Sadece mesaj verdi. Ben oradan anladım ki e, bu işin süreci bizim açımızdan olumlu olarak devam edecek. Ve mahkeme ilk davada, ikinci açtıkları davanın ilk mahkemesinde sonuçlandı. Biz de yerimize gittik, malzememizi aldık. üç bin lira malzeme paramız tuttu ve yerimizi böylelikle kapattık arkadaşlar.